Tarihin ötesinde nice gizemleri barındıran hikayeleriyle geçmişin altın ayak izlerine rastlayacağınız ve mutlaka kendinizden bir parça bulacağınız Ege'nin kalbi Germencik'teyiz. Verimli toprakları ve binlerce yıllık tarihi mirasıyla geçmişe ışık tutan büyük bir hikayedir aslında Germencik. Antik dönemlere uzanan en bilindik hikayelerin başlangıcıdır bu kadim kent. Üzerinde beyaz elbisesiyle Magnezya'da gezen Artemis'in koruyuculuğunu ve saflığını anlatan mitleri keşfetme fırsatı sunar Germencik. Sütunlarında geçmişin sesleri yankılanan Magnezya'nın sokaklarında hala medeniyetlerin ayak izlerini görebilmek mümkün. Efsanevi Leukippos'un kurduğu şehrin elli bin kişilik stadyumunda gladyatörlerin seslerini işitiyor gibiyiz. Bu ihtişamın en kıymetli hediyesi altın kadehlerde sunulan zeytinyağıdır. Çünkü burası zeytinyağının diyarı Germencik. Antik çağların bu kutsal kentinde şifa dağıtan termal sularının saflığını, bütün ışığıyla güneşin parlaklığını ve yeryüzünün en güzel renklerini keşfedebilirsiniz. İşte tam da burada dünyanın en lezzetli incirini, ana vatanında yani toprakla ilk tanıştığı coğrafyada tadabilir, bu altın mirasla tanışabilirsiniz. Ege bölgesini birbirine bağlayan Büyük Menderes Ovası'ndadır Germencik. Ondandır topraklarının zenginliği, asaleti. Orta Asya'dan miras deve güreşinin, Efe'nin, Yörüğün, yani tüm değerleriyle emsalsiz bir kültürün adıdır. Ve en önemlisi de organik ürünlerin kalbidir burası. Şehit Cafer Efe'nin toprağa diz vurduğu, geçmişin tüm heybetiyle sizi selamladığı, geleceğin sımsıkı kucakladığı, mücadelenin, direnişin, kurtuluşun kentidir Germencik. Stratejik bir ticaret ve kültür merkezi olarak zengin tarihi, yöresel lezzetleri, organik ürünleri ve kültürel dokusuyla ziyaretçilerine büyüleyici bir yolculuk fırsatı sunar. Doğa, tarih ve kültürün buluşma noktası Germencik'in bereketli topraklarında birlikte geleceğe.